Büyük Plan kanalından selamlar. Türk uyduları tarafından adım adım izlendiklerini açıklayan ülkeden büyük panik başladı. Ülkede, Hindistan'ın başına gelenlerin aynısının kendilerinin yaşayabilme ihtimalinden endişe ediliyor. Yunanistan'ın son dönemde öne çıkan savunma alanında haberler yapan internet sitesi Geostrategica, Türk uyduları Ege Denizi'ni görüyor. Hindistan'ın elindeki rafalelere yapılan Yunan uçaklarına yapılabilir başlıklı bir analiz yayımladı. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Türkiye sistematik olarak askeri boyutta uzay gücüne yatırım yapıyor. Atina bu gelişmeleri yakından izlemeli. Ankara, yüksek çözünürlüklü gözetleme yeteneklerine sahip Göktürk 1 ve Göktürk 2 gibi uyduları fırlattı ve her türlü hava koşulunda kapsama alanı olan bir radar uydusu olan Göktürk 3Ü geliştiriyor. Bu teknoloji Türkiye'ye sadece sınır gözetimi veya terörizm önleme için değil, aynı zamanda Ege ve Doğu Akdeniz'deki askeri hareketlerin tam bir resmini de sağlıyor. Türk ordusu halihazırda istihbarat önleyiciliği operasyonları için uydu verilerinin kullanımı konusunda eğitiliyor. Türkiye, Pakistan'ın Çin'e yaptığı gibi dışarıdan yardıma ihtiyaç duymadan, uzaydan kendi gözünü kaldıraç olarak kullanabilir. Yunanistan, askeri rekabetin yeni boyutunu, yörüngedeki savaşı görmezden gelmemelidir.